Burundan uygulanacak şırınga tipini de arkadaşlarımız getirmişler. Bir örneğini burada gösteriyorum. ODTÜ, Hacettepe, Gazi ve Ankara Üniversitelerinin katkılarıyla Türkiye'nin ilk intranazal yerli aşı geliştirme çalışması şu anda hızla devam ediyor.
Türk bilim insanları tarafından geliştirilen dünyanın ilk intranazal yani burundan sprey şeklinde uygulanan koronavirüs aşısı bu yıl kullanıma sokulacak. Çalışmalarda vites yükseltildi. İntranazal aşı ile ilgili çalışmalarda gelinen son durumu Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank açıkladı. Varank, intranazal aşının Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nda onay aşamasında olduğunu duyurdu. Aşı geliştirme çalışmalarının en önemli ayaklarından birinin insan denemeleri olduğunu söyleyen Varank, aşı çalışmalarında faz 2 aşamasında 500, faz 3 aşamasında ise 10.000 gönüllü insana ihtiyaç olduğunu söyledi. Şu anda yerli aşı çalışmalarımız devam ediyor. Yerli aşı sonuçlarını uluslararası yayın haline getirip yayınlayacağız. Sonuçları şeffaf olarak ilan ediyoruz. Bütün çalışmalarımız Dünya Sağlık Örgütü'nün listesinde bulunuyor. Ayrıca Clinical Trials diye bir uluslararası site var. Burada tüm dünyadaki klinik çalışmalar kayıt altına alınıyor. Çalışmalarımız orada da kayıtlı.